Evet. Ve Fenerbahçe Galatasaray derbisi başlayacak. Ve evet, maça Fenerbahçe başladı. Emre Akbaba. Emre Akbaba Galatasaray öne geçecek, öne, öne geçmek istiyor. Emre Akbaba şut, top filelerde. Ve Galatasaray Fenerbahçe karşısında öne geçiyor. Bu golle işte Emre Akbaba böyle vurdu. Galatasaray Fenerbahçe karşısında önde bir sıfır. Ve evet. Ve evet şimdi Ömer Bayram. Ömer Bayram. Galatasaray atar şimdi Ömer Bayram. Şut. Kaleci. Ömer Bayram şimdi Ömer Bayram. Şutu isabetli değil. Vedat Muriç. İsla. İsla. Fakat şimdi Nagatomo kaptırdı. İsla büyük hata. Ve şimdi Nagatomo. Nagatomo, Falcao. Emre Akbaba ve evet. Çok çarpışma başladı. Karşılıklı ataklar söz konusu derbide. Ve bir bir. bir bir oldu. Tolgay Arslan. Ve evet. Galatasaray, evet Fenerbahçe bir bire getirdi durumu derbide. Seri. Yeniden öne geçme çabaları. Seri vuruş direkt. Ve evet ikinci pozisyon. Ndiaye ve gol. Yeniden öne geçiyor Galatasaray. Bir kez daha üstünlük golünü buldu Ndiaye. Üstünlük golünü yeniden buldu Galatasaray. Evet. Şimdi Luyindama. Ve ilk yarı iki birlik Galatasaray üstünlüğüyle sonuçlanıyor. İkinci yarı.
Seri. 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 Seri aldı topu. Seri. Şut. Direkten ikinci pozisyon üç bir.
üç bir oldu skor. Galatasaray deplasmanda Fenerbahçe karşısında farkı yeniden farkı ikiye çıkardı.
Bu golle birlikte. Evet, şimdi Alper Potuk. Isla. Ömer Bayram. Victor Moses. Frey. Miha Frey. Fakat Galatasaray savunması izin vermedi buna ve şimdi ani bir atak Galatasaray'da. Falcao. Falcao dördüncü gol şansı. Falcao, Falcao vuruş dört bir.
dört bir oldu skor. Galatasaray durumu dört bire getirdi. Falcao'nun golüyle dört bir önde Galatasaray derbide Fenerbahçe karşısında.
İşte bu gol. Ve evet, şimdi yine bir Galatasaray hata. Beşinci gol çabaları. Nagatomo. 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 Nagatomo vuruş.
Kaleci.
Ve evet, şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Fakat olmadı. Evet, şimdi Nagatomo. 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 Beşinci gol çabaları Nagatomo ama yine kaleci. Sinan Gümüş köşe vuruşu kullandı şimdi. Fark dörde çıktı. beş bir oldu skor. Skor beş bir.
Galatasaray derbide beş bire getirdi
skoru. Kadıköy'de Galatasaray beş birlik üstünlüğü yakalıyor. Maçı rahat geçiyor.
Ve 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 ay Allah. Ve maç bitiyor. Galatasaray Fenerbahçe'yi deplasmanda beş bir yeniyor.
Aradı gene.